Arkadaşlar, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u kuşattığında ve yüklendiğinde karşısında çok iyi dirençli, iyi bir asker Konstantin'i buldu. Konstantin, Fatih'in akınlarına karşı Giovanni'den, e, İtalyan e, paralı askerden sonradan onur meselesi yaptı. Yardım aldı. E, bu böyledir yani. Birileri e, bir yeri fethetmeye yakın olduğu zaman birileri onlara karşı birleşir. İşte surlar güçlendirilir, efendim şu olur, bu olur, içeri giremezsin derler, dışarı çıkamazsın derler, tamam mı? Zincir çekerler. Biz de diyoruz ki ee, kırılsın zincirler, açılsın kapılar. Fatih Topkapı'dan şehre giriyor. Fatih Topkapı'dan şehre giriyor ve Fatih Topkapı'dan şehre öyle bir giriyor ki <laughs> içeridekiler bile seviniyor. Hoşçakalın.